Uyku yarı ölümdür, yarı ölüm. Bazen derler ya işte ben ufak bir şey olsa hemen fırlarım kalkarım diyorlar ya. Kalkılmıyor ya. Kalkılmıyor. Yani bu gecenin 3'üyle 5 arasındaki uyku saati ölüm uykusu gibi bir şey yani. Kesseler duymuyorsun yani. İkisi de içeri giriyor. Bakıyorlar ki karı koca yatıyorlar. Bir de yaz mevsimi olduğu için belki üstlerindeki o pikeyi de sağa sola atmışlar. Artık ne vaziyette oldukları ortada yani. Bunlar odaya girdiğinde pencereden tırmanıp içeri giriyor iki kişi. Oğlan gözünü açıyor. Odadaki kişi. Oğlana şöyle işaret ediyorlar. Karını boğarız burada. Yani karına çullanır hesabından diyorlar şöyle. Oğlan yatağın içinde kalıyor böyle. Korkuyor yani. Bu sefer tabii onun o eşinin kalkmasıyla kız da gözünü açıyor. Sevgili seyirciler merhaba. Yine bugünkü videomuzda işler acısı bir olaydan bahsedeceğim. Yani benim de canımın yandığı olaylardan biridir. Bazı olaylar vardır ki yani böyle kendi meselen gibi olayın üzerine gidersin yani. Çünkü kaldıramazsın. Gittiğin olaylarda şöyle bir bakıyorsun, diyorsun ki ya burada ya ben olsaydım diyorsun. O zaman insanlığından da çıkıyorsun, çığırından da çıkıyorsun yani. Bazı şeyleri kendi meselen ediyorsun. Ha bütün olaylara bizim yaklaşımımız tabii ki hep faili yakalama yönündendir de ama bir de bazı olaylar var ki ya onu var ya onu hemen o an yakalamayı istiyorsun yani. O kadar geriliyorsun, sinirleniyorsun yani. Şimdi bakın iki tane olay anlatacağım. İkisi de işler acısı ama hele birisi var ki o hepten var ya şuramı sızlatır benim yani. Hırsızlık ihbarı üzerine gittik. 5 katlı binanın merdiven altı bir daire. Anne ile genç bir kız. İki gözü iki çeşme nasıl ağlaşıyorlar? Nasıl ağlaşıyorlar böyle? Ya insanın içi parçalanıyor böyle karşında mağdur insanları görünce. Dedik ya teyze mesele nedir yani bir durumu öğrenelim yani. Yani şimdi kız da ağlıyor. Dedi ki evladım dedim benim kızım böbrek hastası. Biz fakiriz. Biz konunun komşunun yardımıyla geçiniyoruz. Bizim bir sosyal güvencemiz yok. Bir yerden bir gelirimiz yok. Başımda kocam yok. Bir kızım bir ben. Muhtarlık Allah razı olsun bize yardım ediyor. Mahalleli yardım ediyor. Biz öyle ayakta kalıyoruz. Bir de bu fakirliğin üzerine Kızım böbrek hastası, acilen ameliyat olması lazım. Ameliyat parası biriktiremiyoruz. Öyle bir gelirimiz yok. Gittim muhtara söyledim. Muhtar Allah razı olsun ne kadar mahallede kayıtlı olan var ise hepsinden irtibata geçti. Bizim adımıza bir kampanya başlattı. Bize bir ameliyat parası biriktirdi. O kadar mutluyum ki bize getirdi muhtar, parayı verdi. Biz de işte gidip kızımın yatışını yaptırıp hastaneye olan masrafı ödeyecektik. Parayı getirdim, yastıkların altına koydum. Ev çok güvenli bir ev değil yani. Kızımla bir işimiz vardı. Bir yere kadar gittik. Geldiğimizde evimizde hırsız girmiş. Kızımın o ameliyat parasını çalmışlar. Ya nasıl böyle şey etti? Bir de şimdi evde çok şey parmak izi bakılacak, yani karıştırılan, dağıtılan, dökülen yerlerde parmak izi çıkacak bir yer de yok yani. Ama yani sinekten yağ çıkartma denir ya, öküz altında buzağı arama denir ya. Ben orada bir şeyler bulmak istiyorum yani, onu benim bulmam lazım yani. Yani o mağdur insanların, o zavallı insanların gözyaşlarını bir an önce dindirmemiz lazım. Yani keşke daha büyük imkanlarımız olsa da yani anında şey diyebilsek. Yani var gücümüzle orada çalışma yaptık. Merdiven altı o olduğu için camdan giriş yapmışlar. Yani pencereyi kırmış girmişler. İçeriden parayı da bulmuşlar. Zaten küçük bir ev yani. Kırılan cam parçaları üzerinden parmak izlerini aldım. Şubeye geldik. Hemen arkadaşlarıma dedim ki yani şimdi biz sahada araştırma yaparız. Bir de içeride parmak izini arayan arkadaşlar var. Yani bugün parmak izlerini AFIS sistemi dediğimiz modernize sistemde dakikada 30 bin iz tarıyor. AFIS dediğimiz sistem. Bizim zamanımızda bundan 25-30 yıl önce biz o milyonlarca parmak izine lüp dediğimiz küçük merceklerimiz vardır. Böyle tek tek bakar da incelerdik. Ve bizim eski olay yericilerin gözünün birisi hep kısıktır. Yani ben <laughs> öyle baktım, benim gözümün birisinde dikkat ederseniz kısıktır. Yani o var ya böyle yıllarca o mercekli lüpten böyle tepeden baka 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 gözümüzün birisi kısık kalmıştır yani. Eski olay yericilerde bu vardır ama bugün izi alıyorsun, scanner'a koyuyorsun, scanner izi tarıyor, afise veriyorsun, afis bir anda 30 bin iz tarıyor yani. Bugünkü çalışma tabii ki çok farklı. Bizim zamanımızda manuel çalışıldığı için zordu yani. Şartlarımız zordu. İzleri getirdim. Dedim ki arkadaşlar bu olay böyle bir olay. Bakın yani şu an o insanlar iki göz iki çeşme alıyor ve bu çocuk ameliyat olacak yani. Hemen arkadaş elindeki işi bıraktı. Dedi ki abi ben bu işe bakacağım diye pat diye çıkarttım arkadaşını.
Hırsızın izini buldu. Hemen anında harekete geçildi. Ve o para harcanmadan hırsızlık masası o şahsı yakaladı yani. Yani bizi mutlu eden böyle anlar da vardır yani. Bu da çok önemli. Yani hepsi çok önemli de ama bazen de var ki şuranı sızlatır, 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 sızlatır yani. Yine gittik bir yere hırsızlık adı altında. Hepinizin hatırında olsun. Yani işte çok sıcak. Camı açalım, pencereyi açalım, mutfak havalansın, oda havalansın. Bir şey olmaz dediğiniz zaman kaybettiğiniz zaman. Özellikle ikinci katlar. Özellikle 1, 2'de pencerelerinde demir olup 3. katta olmayanlar. İsterse 5. kat olsun böyle örümcek gibi tırmanıyorlar. En tehlikeli katlar giriş katlarda pencere demirleri olur ya böyle korumak için. Orayı merdiven gibi kullanıp bir üst kata rahatlıkla çıkabiliyorlar. Eğer üst katlarda koruma yoksa kapınızı, pencerenizi kapalı tutun. Ha ev sıcak oluyor. Yani bir şeyler yapın yani. Oradan hırsız girmez diye bir şey yok yani. Hırsız da girer, başka bir şey de atarlar. Onun için aklınızda olsun. Mevsim yaz. Sıcak mı sıcak. Yine hırsızlık oldu diye gittik. Bu ev anlattığım şekilde birinci katta demir korumalar var. İkinci katın koruma demirleri yok. Açık yani. Burada da yeni evli bir çiftimiz. Daha yeni evlenmişler. Yuvalarını kurmuşlar, oraya da kiralamışlar. Nereden bilecekler tabii. Hava sıcak diye pencerelerini yarım açmışlar. Hırsız aşağıdan tırmanıyor. İki kişi. Girdikleri evin pencere pervazları mermer. Güzel bir ev yani. Bu mermerden asılıp da kendilerini yukarıya çıkarıyorlar ya. Bu mermerin üstünde parmak izleri var. Bunlar giriyorlar içeriye, karı koca yatıyorlar. Uyku yarı ölümdür, yarı ölüm. Bazen derler ya işte ben ufak bir şey olsa hemen fırlarım kalkarım diyorlar ya. Kalkılmıyor ya. Kalkılmıyor. Yani bu gecenin 3'üyle 5 arasındaki uyku saati ölüm uykusu gibi bir şey yani. Kesseler duymuyorsun yani. İkisi de içeri giriyor. Bakıyorlar ki karı koca yatıyorlar. Bir de yaz mevsimi olduğu için belki üstlerindeki o pikeyi de sağa sola atmışlar. Artık ne vaziyette oldukları ortada yani. Bunlar odaya girdiğinde pencereden tırmanıp içeri giriyor iki kişi. Oğlan gözünü açıyor. Odadaki kişi. Oğlana şöyle işaret ediyorlar. Karını boğarız burada. Yani karına çullanır hesabından diyorlar şöyle. Oğlan yatağın içinde kalıyor böyle. Korkuyor yani. Bu sefer tabii onun o eşinin kalkmasıyla kız da gözünü açıyor. Kız da gözünü açıyor, o da kalıyor. Böyle yatağın içinde hemen etejerin başına altınlarını falan çıkartmış. Onları bir alıyorlar kafadan. Anlıyorlar ki hırsız yani. Kafadan o altınları alınca hiç unutmam ya.
Kız şu alyansını çıkarıyor. Ağzına atıyor. Böyle yani titriyor yatağın içinde de. Neyse tabii ellerinde kesici ve delici alet. Oğlana sesini çıkartma diyorlar. Yataktan oğlan alıyorlar. Başka odada yani şeyiniz var mı? Paranız, pulunuz, altınınız, zinetiniz diye çıkarıyorlar yatak odasından. Kız yatağın içerisinde sinip kalıyor böyle. Kocasını çıkarıyorlar ya. Buradaki ahlaksız sarkıntılık yapıyor kıza. Ya dayanılır bir şey değil yani. Oğlanı yataktan kaldırıp tabii yataktaki karısıyla tehdit ediyorlar onu öldürürüz diye. Hiç sesini çıkaramıyor. Eşine zarar verecekler diye. Diyor ki o zaman diğer odalarda da diyor altınınız, inciniz, paranız ne varsa bize ver gidelim diyorlar. Biz size herhangi bir zarar vermeyiz diyorlar. Hırsızın birisi oğlan alıp diğer odaları dolaşmaya çıkıyor. Kadınla odada kalan o sapık niyeti bozuyor. Kıza tacizde bulunuyor. Sarkıntılık ediyor. Eğer diyor bağırırsan eşini de öldürür, seni de öldürürüz diyor. Hiç sesini çıkaramıyor. Öyle yatağa yapışıp kalıyor yani. Hem ağlıyor, bir de ağzında alyansı var yani. Böyle için için ağlıyor. Odada kıza sarkıntılık ettikten sonra arkadaşın yanına gidiyor. Kocasının arkadaşı o tarafta. Ondan sonra orada da işte neyiniz var neyiniz yok. Çocuk varsa işte o da çıkarıp veriyor. Kapıdan da çıkıp gidiyorlar. Tabii oğlanın aklı yatağındaki karısında. Nasıl içeri girip de böyle kocasını karşısında görünce kalkıyorlar, bir sarılıyorlar, ağlaşıyorlar. Kız iki göz iki çeşme, bu ağzından da alyansı çıkarıyor. Ağlaşıyorlar yani. Yine de evli bir çift yani. Polis haber veriyorlar. Biz inceleme yapmaya gittiğimizde şimdi durumu da böyle anlattılar ya. Ya yanıyor içerin, cayır cayır yanıyor arkadaş ya. Allah kimsenin başına vermesin yani. Çaresizliği, şeyliği, bey karşı gelseler ikisini de öldürecekler yani. Ama o kadar çok koydu ki bu olay var. O kadar çok koydu ki yani. Ya kaldıramıyorsun, hazmedemiyorsun ama ne yapacaksın yani? Dedim ki sizin namusunuz bizim namusumuz. Bu bize namus meselesi olsun. Ya bu olayın peşini bırakmayacağız abi ya, ne olursa olsun. Ha öteki olayları da araştırıyoruz ama işte dedim ya bazı olaylar insanın içini çok sızlatıyor yani. Nasıl yapmışlar? Dedim ki bana sadece şeyden bahsedin. Yani onlar bu evin içerisinde neler yaptı? Nelere dokundu? Çünkü dokundukları şeyler yani bir olay yerinde amaç parmak izi bulmak değildir yani. Parmak izi bulursun çünkü sen o evde yaşıyorsun. Her tarafında vardır yani, sana ait izler vardır. O bizim işimize yaramaz. Mühim olan failin izini bulacaksın yani. Onu kaçırmayacaksın gözden. Dedim ki bu odanın içerisinde diğer gittikleri tarafta bunlar ne yaptılar, nelere dokundular, siz bana ondan izah edin dedim. Abi işte şöyle yaptı, orayı açtı, burayı kapattı, şunu çekti, şuna baktı. Onların üzerine de baktım ama net olarak bu Dıştan, dış cepheden birinci katın demirlerinden tırmanıp da onların katın pencere pervazındaki mermerlerden asılmışlar ya böyle. Yukarı çıkarken ben orada izleri yakaladım. İzler de güzel mi güzel. Yani ben böyle nakış gibi işlerim iz alırken yani. Böyle çıplak gözle oku. O kadar özenirdim yani. İzleri aldım. Onların derdini de sardık mı sırtımıza? Diğer olay yerlerine de gideceğim. Sırada bir sürü yer var yani. Ama önceliğim bu rapor yani. Önceliğim bu rapor. Şubeye gittik. Bütün evrakları evrak kayıt dosyasına kaydettim. İzler içerideki bakan arkadaşlar tarafından paylaşılıyor. Kaç rapor getirdin? 15 rapor. Kaç arkadaş bakıyor bu işe içeride? 3 arkadaş. Hemen 5 rapor, 5 rapor. Kaç arkadaş bakıyor? 10 arkadaş. Hemen ikişer rapor paylaşılıyor. İzlerin formülü yapılıyor. O günkü şartlarda şey yok. İşte bu afis dediğimiz olay yok. Scanner'a taratacaksın anında böyle sana, öyle bir şey yok. Dediğim gibi milyonlarca izi onu formül yapıp böyle o lüp dediğimiz mercekten tek tek bakacaksın. Rapor elimde, o rapor. İz arayan arkadaşların odasına girdim. Dedim ki arkadaşlar bakın bu olay böyle bir olay. Daha önceki videolarımızın birisinde anlatmışımdır, hatırlarsınız. Dedim ya ne zaman bir düğün olayı olsa aklıma o arkadaşım gelir. İşte düğününün olduğu gün aileler arasında kavga çıkmış. Düğünü bozmuş. Ertesi gün geldi göreve başladı. Ondan sonra da bu olayı kaldıramadı. Canına kıydı dediğimiz arkadaş var ya. Dinliyor böyle. Kalktı ayağa. Şöyle elindeki raporu şöyle kenara koydu. Dedi ki Naci abi ver şu raporu. O raporu bana verdi. Raporuna verdim. Şöyle bir baktı. Rapora önce getirdiğim ize baktı. Formülünü yaptım. Şimdi formül izin şekline göre ihtimal olabiliyor. Bazı iri izler yarım çıkıyor, eksik çıkıyor, kesik çıkıyor. Yani böyle görüşe göre formül yapılabiliyor. Ama bir de ortak görüşümüz var. Şimdi o formülü yaptığı zaman bakıyorsun diyorsun ki bu şu da olabilir. Yani şimdi bundan ara. A tipinden ara. A tipinden çıkmasa bunu T tipinden ara. T tipinden çıkmasa tepe tipinden ara. Yani parmak izlerinin formülleri vardır. Şimdi o çok geniş bir konu. Bu bir bilim konusudur. Burada en basitini olarak şey diyeyim. Formülünü yaptı. Dedi ki en yakın olan formül bu. Bundan ara. Ya Allah'a da bir yerde dua ediyoruz ki Allah'ım yani bu ahlaksızların bizim arşivimizde olsun yani ya parmak izi olsun yani. Olsun, bunu hemen çıkaralım yani. Abi ben bu ize bakacağım dedi. Elindeki işi bıraktı.
Gitti, kutuları yerinden çıkarttı. Kutu dediğim kutunun içerisinde binlerce iz var yani. Öyle 5 tane, 10 tane, 50 tane, 100 tane değil. Binlerce iz var. Ve her parmak izini, her kartta bir parmak izi vardır. Bunları tek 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 bakıyorsun yani. Çok ince hassas bir iş yani. Bir iki saat sonra şubede bir ses yükseldi. Dedi ki abi buldum, buldum dedi, buldum. Oo, buldum deyince hepimiz ayaklandık. Herkes elindeki işi bıraktı. Buldum dediği izle benim olay yerinden getirdiğim izi yan yana koyduk. Baktım evet o iz. Sen baktın o iz, sen baktın o iz. Yani çok mutlu olduk bu faili yakalamakla. Şimdi biz tespit ederiz. Olay hangi şubeyi ilgilendiriyorsa onlara gider adresi, şahsın ismini, fotoğrafını veririz. Onlar yakalama işine bakar. Bu olay hırsızlık olduğu için hırsızlık bürosuna vereceğiz. Hemen anında ekspertiz raporlarımız hazırlandı. O izin olduğuna dair. Biz her aydınlattığımız olayı birim amirine veririz. Yani öyle bireysel olarak işte ben iz buldum gideyim o arkadaşa söyleyeyim filanca, öyle bir şey yok yani. Silsile olarak prosedür devam eder. Biz birim amirimize veririz. Birim amirimiz hangi şubeyi ilgilendiriyorsa oranın birim amiriyle görüşür. İşte biz şu olayı parmak izinden tespit ettik diye o birimin amiri de kendi ekipleri içerisinde o bölgeye bakan ekip kimse onu çağırır. Der ki böyle böyle olay yeri filanca adresteki olayı aydınlatmış. Gidin onu gelin. Hemen o ekip gelir bizim şubeye, direkt başkomiserimizi. Yani birim amirini görür. Ona deriz ki işte filanca adreste meydana gelen olayın failleri bunlar. Ha şimdi olay çok olduğu için biz bütün olayları, ya o olay ne oldu, bu olay ne oldu. Şimdi hırsızlık hırsızlığa bakıyor. Cinayet cinayete bakıyor. Kayıp şahıslar kayıp şahıslara bakıyor. Ahlak masası ahlak masasına bakıyor. Kumar masası kumar masasına bakıyor. Narkotik şube narkotiğe bakıyor. Terör şube teröre bakıyor. Kaçakçılık şube kaçakçılığa bakıyor. Yani herkes kendi branşına bakıyor. Ama biz hepsine bakıyoruz. Yani bütün olayları bizim böyle tek tek takip etme şansımız yok yani. O ne oldu, bu ne oldu diye. Çünkü her gün yaptığına ekleniyor yani. Biz koşturmadan koşturmaya, koşturmadan koşturmaya. Aynı şubede çalıştığımız arkadaşları bazen günlerce, haftalarca, aylarca göremediğimiz oluyor. Aynı birimde çalışıyoruz ama biz sürekli sahadayız. İşte dedim ya, bu benim içimi sızlatan o olayları özellikle sorarım yani. Sırası geldiği zaman hırsızlık masasına dedim ki ne yaptınız arkadaşlar o aydınlattığımız olayı? Dediler ki şahıs dediler askeri birliğe teslim olmuş. Yani askere gideceklermiş. Silüslerini falan almışlar yani. Yarın teslim olacaklar.
Gece bu eylemi yapıyorlar. Ertesi günde gidiyorlar birliklerine teslim oluyorlar. Ha bu kovuşturma devam ediyor mu? Ediyor. Gidiyorlar askeri birliğe. Oranın birlik komutanıyla görüşüyorlar. Diyorlar ki komutanım böyle böyle bir olay var. Yani şu an sizde asker olan şahıslar bu eylemi işlemiştir. Bunlar suçlu. Ama askeri kanunlara göre de önce askerlik hizmetini yapacak, terhis olamayacak. Ne olacak? O sakıncalı personel mahkeme kararıyla yazılıyor zaten. İşte şahısın yapılan takip tarasında şu an şu askeri birlikte olduğu tespit edilmiştir. Orayla görüşülmüştür. Şu birlikte olduğu diye orada da gözetim altında tutuluyor. Mesela hafta sonu izni verilmiyor, aylık izin verilmiyor. O da orada gözetim altında tutuluyor. Ama ne zaman ki terhis olacağı zaman hemen kolluk kuvvetine haber veriliyor. Bir ekip gidiyor, polis ekibi o şahsı oradan alıyor. İşte bir sene önce, 2 sene önce neyse zaman tarihi bu olayın faili budur diyor, mahkemeye çıkarıyor. Mahkemede ona göre cezasını veriyor. Bu olay yani yıllarca böyle içimden atamadığım yüreğimin ince sızısıdır. Ama biz mutlu sona bakalım. Biz üzerimize düşeni yaptık. Allah böyle bir şey de kimsenin başına vermesin. Gerçekten zor olaylar. Onun için şu yaz mevsimi nedeniyle bakın sadece bu değil. Bu yaz mevsimi çok sıkıntılı bir ay. Bayramlar, 8-10 gün tatiller. Ya bunlar hep sıkıntılı zamanlar. Tatil zamanı, sıkıntılı zamanlar yani. Öyle evinizde altındır, paradır, puldur. Ya bunlar düşman ya. Sakın ha sakın ama yani kadınlarımızın bir şeyi var ki daha ne konulara geleceğiz yani. Şimdi herkes birbirinin aynası gibi diyor ki onda o var, bir de övünme durumu var ya, o onu nereden almış, işte boynunda şöyle kolyesi var, kolunda kaç tane bileziği var. Ya yanında dost gibi gözüküyor <laughs> ama düşmanlıktan da geri kalmıyorlar yani. Onun için altına paraya çok heves etmeyin yani. Sadece düşmanı sevindiriyorsun ya. Kendin mutlu oluyorsun ama düşmanı sevindiriyorsun. En hassas olduğum konulardan birisi böyle 2-3 yaşındaki daha yeni yürüyen 3-4 yaşındaki çocuklarımıza altın künye, altın bilezik takmaları. Çıldıracağım arkadaş ya. Yani duramıyorum, susamıyorum. Gördüğüm zaman hemen önce kimliğimi çıkarıyorum. Kimliğimi çıkarıyorum, anneye babaya gösteriyorum. Diyorum ki ben, bakın ben polisim. Yalnız çocuk altından ne anlar ya? Ya boncuk takın, ip takın. Abi bu altını niye takıyorsun bu çocuğu? Bizim gözümüzün önünde. Ya senin gözünün önünde dediğin ne? Çocuk şöyle köşeye döndüğü zaman görüyorum. Çocuğu parkta kaydırağa bindiriyorsun. Kendin de bankta oturuyorsun. Yani çocuk kaydıraktan iniyor ya. Ne yapacak? Bir tur atacak, kaydırağın arkasından çıkacak. Sen burada oturuyorsun. Yani o zaman bile yetiyor yani. Art niyetli insana O zaman bile yetiyor. Bir de çocuklar çok sevimlidir. Herkes sevmek istiyor. Yavrum diye kucaklar. Kucakladığı gibi bunu da buradan alır. Çocuğun canı yanacakmış. Çocuğun sakat kalacak. Umurunda değil yani. Çocuğunu direkt hedef yapıyorsun yani. Yani çocuğunu altın takmak, çocuğunu sevmek değil ki. Çocuğuna düşmanlık etmek ya. Yapmayın bunu yani. Yapmayın.